Allahu la yuhibbul müfsidin.
Müfsidin. Vallahu la yuhibbul mufsidin. İşte bu. Yani ne zaman savaş ateşini yakmışlarsa Allah onu
Allah onu söndürür.
peki nasıl söndürür?
Hocam bir ara verelim.
Eyvallah.
Bu ateşi nasıl söndüreceğimizi inşallah ben içime ateşten ferahlık geldi. Bu ateşi çok sevdim. Efendim vahyin penceresinden soluklanmaya, bakmaya devam edeceğiz. Çok kısa bir aradan sonra yine birlikteyiz. Evet, Yahudiler Allah'ın eli sıkıdır dediler. Sıkılaştı elleri ve bu düşüncelerinden dolayı rahmetten dışlandılar. Aksine onun iki eli de sonsuzca açıktır. Lütfunu dilediği gibi dağıtır. Fakat Rabbinden sana indirilen onların küstahça azgınlığını ve inatçı inkarlarını daha da artıracaktır. El-Hak. Rabbinden sana indirilen onların küstahça azgınlığını ve inatçı inkarlarını daha da artıracaktır. Galiba bu elimdeki musaf sorun.
Eyvallah. Eyvallah.
Onların sorunu. Ve biz onların arasına kıyamet gününe kadar sürecek olan kin ve nefret tohumlarını saçmışızdır.
Eyvallah.
Bu tohumlar filizlendi mi hocam bilmiyorum.
Devam. Devam.
Ne zaman savaş ateşi yaksalar Allah onu söndürür. Zira onlar yeryüzünde çürüme ve yozlaşmayı yaymak için çırpınırlar.
Buyur.
Allah ise çürüme ve yozlaşmaya neden olanları sevmez.
Eyvallah.
Vallahu la yuhibbul müfsidin.
Müfsidin. Vallahu la yuhibbul mufsidin. İşte bu. Yani ne zaman savaş ateşini yakmışlarsa Allah onu
Allah onu söndürür.
peki nasıl söndürür?
Hocam bir ara verelim.
Eyvallah.
Bu ateşi nasıl söndüreceğimizi inşallah ben içime ateşten ferahlık geldi. Bu ateşi çok sevdim. Efendim vahyin penceresinden soluklanmaya, bakmaya devam edeceğiz. Çok kısa bir aradan sonra yine birlikteyiz.